Merhabalar, herkese günaydınlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Günün Bankosu kanalı olarak yine karşınızdayım. Gün içerisinde birkaç video çekebilirim demiştim arkadaşlar. Bu videoda o videolardan bir tanesi. Erken başlayan maçlardan dolayı bu videoyu çekmek istedim. Maçlarda oran şikemiz bulunmaktadır. Taraf bahisi olarak 3 maçımızda, gol bahisi olarak da 2 maçımızda oran şikesi çıkmış. Bu çıkan oran şikelerine göre de arkadaşlar bu videoyu paylaşacağım. Kanala abone olup videoları beğenmeyi, paylaşmayı, videolara yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Dünkü yayınlamış olduğumuz gün içerisindeki maçlardan %80'in üzeri geldi arkadaşlar. Günün bankosunda her zaman olduğu gibi bildik. Günün bankosu olan Beşiktaş maçının ilk yarısında da zaten arkadaşlar 2 gol çıktı. Beşiktaş hakkında da yapmış olduğumuz yorumlar bizi haklı çıkarttı arkadaşlar maç sonucu. İlk yarı 0-5 gol, 2.5 gol üst taraf bahisi maç sonucu 1 olarak vermiştik maçı. Son 10 dakikada Beşiktaş maçı çevirdi arkadaşlar. 4-2 gibi net bir skorla galip gelmesini bildi. Biliyorsunuz oran şikelerini biz burada maçlar üzerinde uygulayarak sizlere çıkartmış olduğumuz sonuçların bilgilendirmesini video haline getirip yayınlıyoruz. %100 diye bir tutturma payımız yok. Hiçbir arkadaşım da bu platformda paylaşım yapan hiçbir arkadaşımız böyle bir iddiada bulunamaz zaten. Kendi çalışmalarımızı da yaptık. Kendi çalışmalarımıza göre de nasıl istatistiksel olarak çalışma yaptığımızın bilgilendirmesini video haline getirip sizlerle paylaştık arkadaşlar. Bunun sonuçlarını da birçok maçta aldık. Olumlu sonuçlarını. İnşallah onlar biraz geride kalsalar da bu maçların tamamı gelecektir. Umut ediyoruz ve maçlarımıza geçiyoruz arkadaşlar. Shenzhen Shanghai Port maçı Bu maçta arkadaşlar oran şikesi maç sonucu 2'yi gösteriyor. 1.53 orandan maç sonucu 2 oynamanızı tavsiye ediyorum. 13'te başlayacak olan maç sonucu Shanghai Port lehine, yani maç sonucu 2 arkadaşlar. Hebei Taishan maçı. Bu maça da baktığımızda arkadaşlar oranımız biraz düşük. Fakat oran şikemiz bulunmakta bu maçta. 1.20 orandan maç sonucu 2 oynamanızı tavsiye ediyorum. Sivasspor Galatasaray maçında arkadaşlar oran şikesi ilk yarı 0.5 gol üst gösteriyor. Değişmez ise muhtemelen bu maçta ilk yarı 0.5 gol üst gelir. 1.34 orandan Galatasaray Sivasspor. Sivasspor'un kendi evinde oynayacağı maçta arkadaşlar ilk yarı 0.5 gol üst çıkar diyoruz ve oranımız 1.34. Diğer ilk yarı 0.5 gol üst olur maçımız Cadiz Granada maçı. Bildiğiniz gibi bunu dün akşamki videomuzda ilk yarı 1, ikinci yarı 0, ikinci yarı 2, ilk yarı 2, ikinci yarı 0 şeklinde sürpriz şekilde oynayabilirsiniz. Böyle sürprize aday bir maç diye bilgilendirmesini verdik arkadaşlar. Fakat bariz şekilde gelebilecek şekilde oynamak isteyen arkadaşlarımıza arkadaşlar 1.40 orandan ilk yarı 0.5 gol üst oynamalarını tavsiye ediyorum. Oran şikemiz de zaten ilk yarı 0.5 gol üst göstermektedir. 1.40 oranımız var. Galatasaray ve Cadiz maçları gol bahisi olarak ilk yarı 0.5 gol üst, ilk iki maçımız 2, son maçımız da Banfield Arsenal Sarandi maçı. Bu maçta da yine oran şikesi gözükmekte arkadaşlar. 1.50 orandan ev sahibi lehine gözüken oran şikesinde maç sonucu 1 oynamanız tavsiye edilir. Toplamda baktığımızda 5 maçımız var. Bir maçımızın oranı düşük, diğerleri ideal orandır arkadaşlar. Güzel de maçlardır. Denemeye değer diyorum. Kupon halinde de oynayabilirsiniz. Fakat her zaman yapmış olduğum uyarıyı yapmak istiyorum. Cebinizi ve kendinizi üzecek meblağlarda oynamayınız. Çünkü maç sonucu hüsranla karşılaştığımızda Aklımızda cebimiz bir çalışsın. Yani zarara girmeyelim. Girdiğimiz zararlarda da kafamızı kurcalayacak meblağlar olmasın arkadaşlar. Hepinize bol şanslar diliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanetsiniz arkadaşlar.